Evet, bugün kitaplığımda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserleri ve Ahmet Hamdi Tanpınar hakkında yapılan yazarların yazmış olduğu araştırmalarla ilgili kitaplığımı paylaşmak istiyorum. Evet, görüldüğü üzere Tanpınar'ın bütün kitapları hemen hemen kütüphanemde mevcut. Ahmet Hamdi Tanpınar da günümüzde en çok üzerinde tartışılan, yazılan, çizilen, sempozyumlar düzenlenen yazarlardan birisi. Eserlerini okuduğumuzda Tanpınar'ın muazzam derecede bir üslup sahibi olduğunu görebiliyoruz. Yani üslup sahibi olmak demek orijinallik demek. Ahmet Hamdi Tanpınar da eserlerindeki üslubuna baktığımızda kurduğu cümleler, işte imajlar, imgeler, motifler yani muazzam. Yani insanı kendine çekiyor. Okudukça insanın okuyası geliyor. Biraz popülariteden ziyade yazarı anlamak, anlamlandırmak gerekiyor. Bütün eserlerini okumak lazım. Mesela üzerine yazılmış bir sürü eser var. Hani üzerine yazılmış eseri mi okumak gerekiyor yoksa Tanpınar'ın eserini mi okumak gerekiyor diye sorulabilir. Cemil Meriç'in bir sözü var. Her asırda 3-5 kişi düşünür, geri kalan da onun düşündüğünü düşünür diye. Yani burada önemli olan bana göre yazarın eserlerini okumak. Yazarın eserlerini okuduktan sonra kendi gözlem ve deneyimlerini ortaya koyarsınız. Ondan sonra Tanpınar'la ilgili yazılan eserleri de okumak çıtayı yükseltir. İnsana bir şeyler katar. Değişmenin ebedi olduğu yerde güzeldir der Tanpınar hayat. Notlarım vardır mesela. Üzerinde kitaplar okuduğumda Tanpınar'la ilgili güzel özlü sözleri vardır. Bu denizin dibindeki inci gibi düşünün ya. Tanpınar'ın eserlerini okuduğunuz zaman o incileri tek tek keşfedersiniz. Bazı kitaplar vardır. İşte bazı yazarların bazı kitapları böyle ilk okuşta kendini ele vermez. Eğer bir kitap kendini tekrardan okutuyorsa bana göre o eser başarılıdır ki Tanpınar mesela bir sürü eserini birden fazla okumuşumdur. Yani altlarında notlar alarak, altını çizerek. Mesela ikinci defa okuduğumda, ilk okuduğumda ben burayı görememişim dediğim bir sürü yerler olmuştur. İkinci ve üçüncü okuyuşunda.
Hani şöyle düşünelim. Kemal Sunal'ın filmlerini mesela aynı filmleri günde mesela bazen günde işte yılda neyse birden fazla izlediğimiz oluyor. Bazen 100 kez aynı filmi farklı zamanlarda izlediğimiz oluyor ama aynı hazzı alabiliyor insan. Yazarın eserlerinde birden fazla okutabiliyorsa, kendini okutturuyorsa bana göre acizane kanaatim bu başarılı bir eserdir. Bakın mesela Huzur. En fazla bilinen Tanpınar'ın kitabı Huzur'dur. Üzerinde en çok yazılan, durulan eserlerden birisidir. Mümtaz Nuran aşkından bahseder. Onun çerçevesinde İstanbul'u muazzam derecede anlatan eserlerden birisidir. Onun haricinde en meşhuru yine Saatleri Ayarlama Enstitüsü'dür. Bu da güzel bir eserdir yani. Ben okurken muazzam derecede haz aldım. Hemen şöyle yaklaştırmış olayım Tanpınar'ın eserlerini. Tabii ben bunları alalı bayağı oldu. Şu anda fiyatları ne derecedir bilmiyorum. Kitaplığıma katmış oldum. Eserlerini bu şekilde göstermiş olalım ya. Şimdi anlatmaya kalksam yani roman olur derler, romandan daha fazla olur yani. Çünkü öyle güzel eserler yazmış ki yani üslup sahibi bir insan Tanpınar. Ve öyle güzel sözler var. Yani muazzam derecede böyle nokta atışı tespitleri var yani mesela. Türk Edebiyatı'nın kilometre taşlarından birisi. Evet, bu şekilde yaklaştırmış olayım. Mesela Bir Gül Bu Karanlıklar'da Tanpınar üzerine bir sempozyum düzenlenmiş. Abdullah Uçman ve Handan İnce Hoca bu sempozyumda düzenlenen yazıları bir araya getirmiş. Bu kitaba isim verilmiş. Tanpınar'ın diğer eserleri işte bu şekilde. 19. asır Türk Edebiyatı, edebiyat üzerine makaleler. Daha sonra günlüklerin içinde Tanpınar'la baş başa diye Tanpınar'ın günlükleri ortaya çıktı, yayınlandı. Yaşadığım gibi Huzur, Aydaki Kadın, Sahnenin Dışındakiler, hep aynı bu Saatler Ayarlama Enstitüsü, hikayeler, Mahur Beste, bütün şiirler Tanpınar'ın eserlerindendir. Yani Beş Şehir mesela muazzam bir eserdir ya. 5 tane şehri anlatır. Bu şehirler hangileri diye soran olursa da İstanbul, Ankara, Erzurum, Konya, Bursa.
Bu 5 şehri anlatır. Muazzam bir denemedir. Bu şehirlerle ilgili gözlemlerini anlatır. Çeşitli görevler ve vesilesiyle Anadolu'nun bu şehirlerinde görev almıştır. Buradaki yapıyı güzel anlatır. Ve kelimelerinde mesela kullandığı kelimeler mesela billur, mesela aydınlık, parlaklıkla ilgili kelimeleri Tanpınar çok kullanır. Şu Suat'ın mektubu yakın zamanda yayınlandı. Tanpınar'ın mektupları yine Zeynep Kerman tarafından yayınlanmıştı. Bunları da bu şekilde göstermiş olalım. Mesela yine yukarıdaki Tanpınar'la ilgili kitaplarda bu şekilde göstermiş olayım. Tanpınar üzerine yazılan. Evet, Geç Kalan Adam. Tanpınar'la ilgili en fazla kullanılan motif kelimelerden birisidir yani. Geç kalmak, yani yarım kalmışlık. Bizim Tanzimat'tan beri çilesini çekmiş olduğumuz bir kavram yani yarım kalmışlık, tam olamama, gecikme. Yani yine Tanpınar'ın bir şiirinde, Eşik şiirinde belirttiği gibi. Yani ne kapıdan içeri girebiliyoruz ne de dışarıda kalabiliyoruz. Tam kapının eşiğinde hep o sancıyı çekmişiz yani. Ne doğulu olabilmişiz ne batılı olabilmişiz. Hani iki cami arasında bir namaz diyorlar ya, yani o şekilde kalmış ve Tanzimat'tan itibaren Türk aydının kaderi hep bu şekilde tamamlanamamış mı diyelim yani. Yarım kalmıştık ya. Bu yarım kalmışlık herkeste var diye düşünüyorum yani. O tarihten itibaren yazılan romanlara, hikayelere, şiirlere bakalım. Bunun sancısı hiçbir zaman bitmemiş yani. Yani bir özgüven eksikliği, bir kendi olamamanın azabı hemen şu şekilde göstermiş olalım. İbrahim Şahin Hoca'nın bir kitabı Haz ve Günah, Tanpınar'ın eserlerinde kullandığı kelime, anahtar kelimelerdendir yani haz ve günah. Tanpınar kendini doğuştan kabahatli olanlardanız diye mesela kullandığı bir cümle vardır. Bunun da Eşik şiirine yansıması diye düşünelim ya. Evet, Ahmet Hamdi Tanpınar tavsiye ederim. Kütüphanemdeki kitapları bu şekilde paylaşmış oldum. Okumak insanın ufkunu açar. Cemil Meriç'in dediği gibi zekayı kibarlaştırır.
Evet, bakın büyük şair olunca, üslup şair sahibi bir şair olunca hem eserleriniz başarılı oluyor hem de üzerinize düşünülen, tartışılan yazarlardan birisi oluyorsunuz. Bugün bakın hala aslında insan ölür eseri kalır derler ya. İnsan ölse de bakın eserleriyle yaşıyor yani. Önemli olan da bu hayatta bir iz bırakabilmek yani. Yani Tanpınar'ın tabiriyle o ebediyeti yakalamak yani. Edebi sahada ebedi olabilmek. Mesela şuradan kendi şey yapayım, şu şekilde göstermiş olayım. Okuduğum kitabın herkesin bir tarzı vardır. Mesela ben bu şekilde önemli gördüğüm yerlerin altını çizerim, notlar alırım ileride lazım olur diye.